Merhaba arkadaşlar, AUTOFENOMEN video kanalıma ve diğer sosyal medya hesaplarıma hoş geldiniz. Bugünkü aracımız 2014 model Ford Transit açık kasa. Bu aracımıza CRUİSE CONTROL montajı, yani hız sabitleyici montajı yaptık. Aracımızın orijinalinde yoktu. Onun kullanımını ve testini yapacağız şimdi arkadaşlar. Aracımızın içine geçiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, tuşumuz burada. Şöyle yandan da göstereyim. Orijinal bir şekilde montajımızı yaptık. Bu aracımızda direksiyonumuzu değiştirmedik arkadaşlar. Mevcut direksiyonumuza tuş ve nikelajımızı ekledik. Bu şekilde montaj yaptık. Şimdi kontağımızı açıyoruz. Gördüğünüz gibi bu tuşumuzun dış tarafına bastığımız zaman, pardon, aracımızı çalıştırmamız gerekiyor. Şimdi tuşumuzun dış tarafına bastığımız zaman gördüğünüz gibi hız sabitleyicimiz devreye giriyor. Hız sabitleyicimiz 30 km üstü hızlarda kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bunu devreden çıkarttık. İç tarafına basıyoruz tuşumuzun. Limitleme, yani bu da şehir içi veya herhangi bir yolda sınır getirmemize yarıyor. Limitlediğimiz hızı geçmiyor araç. Bunu da kapatalım. Şimdi sabitleyicimizin testini yapalım arkadaşlar. Şimdi tuşuma basıyorum. Sistemimiz, parçalarımız, her şeyimiz tamamen orijinal arkadaşlar. Yani yaptırmak isteyen arkadaşlar hiçbir şekilde çekinmesine gerek yok. Sistemimize en ufak bir sıkıntı, hata oluşacak bir durum yok. Aracımıza hiçbir şekilde zararı yok.
Araçtan geldim.
<laughs> Müşterimiz, evet. Şimdi aracımızın gördüğünüz gibi arkadaşlar, aracım 30 kilometreye geçti. Set artı yaptığım zaman aracımızı 30 kilometreye sabitledim şu anda. Artıya basıyorum. Aracımız hızlanıyor. Eksiye bastıkça düşüyor. Frene ve debriyaja dokunduğum anda sistemimiz devre dışı kalıyor arkadaşlar. Yani tamamen orijinal her şeyiyle.
Şimdi gördüğünüz gibi devre dışı olduğu için üzerine çizgi geldi. Şöyle yapalım. Şimdi limitleme fonksiyonumuzu açalım. Aracımızı 40 kilometreye limitleyelim. Şimdi ışıklarda beklemedeyiz. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar güneş geliyor biraz ama şu anda gaza basıyorum ama aracımız 40 kilometreyi geçmiyor. 40'a aracımızı limitlemiş olduk. Hızımızı arttıralım. Gördüğünüz gibi aracımız her arttırdığımız hıza direkt çıkıyor. Bu sistemimiz de bu şekilde arkadaşlar. Her şeyimiz tamamen orijinal. Dediğim gibi yaptırmak isteyen arkadaşlar gönül rahatlığıyla bize ulaşabilir. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler. İyi günler diliyorum.